Evet dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Adana Demirspor Beşiktaş maçını oynayacağım dostlar. PES iki bin on üçte iki bin yirmi üç yamalı. Ee, ben Beşiktaş olacağım dostlar. Adana Demir deplasmanında oynayacağız. Bakalım neler olacak. Kadroları ekranlara getireceğim arkadaşlar. Ee, formalar vesaire, atmosfer süper. Yeni Adana stadyumunda oynayacağız. Bakalım Adana Demir kadrosunda kimler var? Belhanda var. Gulbrandsen forvette. Ee, Gökhan İnler, Henry Onyekuru. Gerçekten ligde, Süper Lig'de güzel bir kadrosu var Adana Demirspor'un. Yani ligin hani normal Anadolu takımlarının üstünde bir kadro yaptı. Gerçekten e, tecrübeli bir kadrosu var. İşte zaten şu an iyi konumdalar diyebilirim. Ve her iki takıma da başarılar diliyorum arkadaşlar. Ee, spiker modu gibi yapacağım kendim. Tarafsız anlatacağım. İyi olan kazansın. Bol gollü bir karşılaşma olsun sevgili futbol severler. Yani Onyekuru. Maç başladı. Çok sohbete daldık. Gudbrandsen. Gudbrandsen. Gudbrandsen Mert. Mert son hamle. Mert Günok. Badou Ndiaye ligimizin en iyi orta sahalarından bir tanesi diyebilir miyiz? Dışarıya. İnanılmaz Mert Çetin. Gerçekten bayağı benzemiş. Roman Saiz. Roman Saiz aldı. Zemin gerçekten güzel. Kevin Nkoudou. Omar Colley. Orta gelir mi? Geldi. Cenk'e. Cenk vuramadı. Yusuf. Yunus Belhanda. Gudbrandsen. Brandsen. Yani orada iki Beşiktaşlı topu alamadı. Validake. Belhanda. Omar Colley. Salih. Salih nereye? Mert Çetin. Badou Ndiaye. Topu. Ndiaye Salih. Nathan Redmond. Şimdi Beşiktaş hata. Cenk. Salih offside'da. Offside'da Salih. Maç hızlı başladı. Sevgili futbol severler, her iki takım da gerçekten bu maçı kazanmak adına oynadığını gösterdi bizlere. Henry Onyekuru. Onyekuru. Son anda Wellington. Nathan Redmond. Vincent Aboubakar.
Süper Lig'in gerçekten en güçlü forvetlerinden bir tanesi. Şimdi Kevin Nkoudou. Nkoudou. Vincent Aboubakar. Vincent Aboubakar. Cenk'i görür mü? Gördü. Cenk vurdu, dışarı attı. Cenk Tosun dışarıya dışarıya. Ertaç Özbir. Kale vuruşunu kullanacak. Kullandı. Svensson. Fransen. Fransen yardı. Hakem faul dedi. Yani hakem de her şeye faul çalıyor diyebiliriz. Fazla Ndiaye. Okan Ünler, Yunus Belhanda. Emre Onyekuru. Roman Saiz. Kevin Nkoudou. Gedson Fernandes. Fernandes. Fernandes attı Vincent Aboubakar'a. Aboubakar. Aboubakar, Cenk ve gol! Beşiktaş bir sıfır önde, Cenk Tosun. Adana Demir deplasmanında Beşiktaş golü buldu. Vincent Aboubakar, Cenk Tosun işbirliğiyle Beşiktaş bir sıfır önde. Bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı. Vincent Aboubakar. İşte Gedson Fernandes attı pası. Cenk Tosun. Cenk Tosun, Cenk Tosun. Ertaç hiç yapabileceği hiçbir şey yok. Az önce hakemlerin her şeyi faul çaldığından bahsetmiştim. Evet. Bu şekilde diyebiliriz dostlarım. Ee, İngiltere Premier Ligi'nde, hani Türk Süper Ligi'nde, bizim Süper Ligimizde çalınmayacak, yani hiçbir şey faul çalmazlar orada bence. Düşüyor her topçu, ben her takım için geçerli bu. Düştüğü an faul veriyor. Yani İngiltere Premier Ligi'nde adamlar birbirinin bacaklarını kırıyor abi, hiçbir şey yok. Ve bacaklarını kırmasınlar da abi, dokunuyorsun adam faul diyor yani, böyle oyunun durması kötü, anladınız mı? Hani oyun kalitesi yok. Abi sürekli Premier Lig'de bir maçı izlerken, yani normal bir takımın maçın ve gol geldi. Gol geldi. Bir anda Belhanda. bir bir. Yani arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Hani oyun sürekli duruyor ya. Yani o maçı izleyesin gelmiyor abi. Kim izler ki? Yani ne bileyim. Futbolun kalitesi düşüyor bence. Oyun akacak abi. Sürekli oynayacaksın. Bu arada bir bir oldu sevgili futbol severler. Adana Demirspor bir, Beşiktaş bir. Belhanda. Şimdi Nkoudou. N'Koudou'dan Omar Colley. Omar. Omar gidiyor. Omar yerde. Hakem baktı. Devam dedi. Emre Akbaba. Svensson.
Belhanda'ya offside yok mu diyor Gedson. Yok dedi hakem. Belhanda. Belhanda kale boş vuramadı Gulbrandsen. Şimdi Valentin Rozier yerde devam dedi. Nathan Redmond. Redmond, Vincent Aboubakar, Kevin Nkoudou. N'Koudou'dan Salih. Salih attı Vincent Aboubakar baktı. Redmond. Redmond vuramadı. Beşiktaş golü çok yaklaştı. Maç çok hızlı başladı. Sevgili futbol severler, Salih. Belhanda. Belhanda'dan harika bir pas. En Onyekuru, Onyekuru Mert. Mert çıkardı. Şimdi Roman Saiz. Beşiktaş savunması zor anlar yaşadı. Omar Colley. Cenk Tosun. Cenk aldı. Cenk attı pası Salih'e. Salih. Salih vuracak mı? Vuramadı. Salih. Ortaya da çeviremedi. Kaç. Kevin Nkoudou. Nereye? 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 Roman Saiz. Kevin Nkoudou. Attı pası Salih'e. Salih. Salih ne yaptı? Aboubakar sinirlendi orada. Şimdi ooo Gulbrandsen. Onyekuru Wellington karşısında. Onyekuru. Yerden son anda savunma. Kevin Nkoudou. Oo, John Svensson geçti. Şimdi Gedson son anda. Şimdi Emre Akbaba. Adana Demirspor bastırıyor. Belhanda dışarıya. Yunus Belhanda dışarı attı. İlk yarı gerçekten çok heyecanlı bir karşılaşma izliyoruz. Sevgili futbol severler, Valentin Rozier, Gedson Fernandes, Gedson Salih, Aboubakar, Cenk aldı. Cenk attı Kevin Nkoudou. Nkoudou girin dedi içeri. Nkoudou orta gelir mi? Gelmedi. Şimdi orta. Nathan Redmond gol! Beşiktaş iki bir önde. Nathan Redmond. Kevin Nkoudou orada pes etmedi. Attı ceza sahasına, gol geldi. Beşiktaş Adana Demirspor karşısında iki bir önde. Gerçekten güzel bir gol. Kevin Nkoudou böyle geldi kanattan. Svensson'dan mücadele topu aldı. Ortaya açtı. Redmond atıyor. Ertaç'ın yapabileceği hiçbir şey yok. Tam köşeye. İlk yarı harika bir ilk yarı izliyoruz. üç gol var. Mükemmel bir maç diyebilirim.
Tekrar oyun başladı. Gökhan İnler. Gökhan. Omar Colley. Roman Saiss. Gedson, Nathan Redmond. Salih. Cenk aldı. Cenk Beşiktaş rahatlamak istiyor. Bir tane daha atıp. Abubakar gidemedi. Gökhan İnler. İlk yarı bitiyor. Dostlarım ilk yarı çok güzel bir karşılaşma oldu. İkinci yarı da aynı şekilde gollü geçmesini bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen dostlarım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Yani tüm takımların maçlarını oynamaya çalışıyorum. Bildiğiniz kadarıyla kanalıma bakarsanız görebilirsiniz. Erdoğan, Adana Demirspor tekrardan başladı oyun. Valentin Rosier, Nathan Redmond, Cenk aldı. Cenk attı Salih'e. Salih, Salih attı Vincent Aboubakar. Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar kaleci. Bir şut direkte patladı dışarıya. Beşiktaş gole çok yaklaştı. İnanılmaz gol kaçtı. İnanılmaz. Gerçekten akıllara durgun, durgunluk veren bir gol. Kaçıyor. Şimdi Redmond. Onyekuru aldı. Onyekuru. Çok keyifli bir karşılaşma gerçekten. Valentin Rosier. Gulbrandsen, Onyekuru offside. Offside, offside. Onyekuru. Mert. Wellington. Nathan Redmond. Valentin Rosier. Valentin Rosier gidiyor. Valentin Rosier ortalar mı? Orta. Aboubakar yükseldi Ertaç. Aldı topu. Emre Akbaba yerden nereye? Gökhan İnler. Şimdi Kevin Nkoudou, Roman Saiss, Nathan Redmond, Gedson, Redmond, Gökhan, Gulbrandsen gidiyor. Gedson son anda. Kevin Nkoudou, Roman Saiss, Gedson Fernandes. Fernandes top kaybı Emre Akbaba. Onyekuru'ndan güzel bir pas geldi. Ama geçmedi. Valentin Rosier. Nathan Redmond. Salih. Salih nereye? Rakibe. Emre Akbaba. Emre'den harika bir pas. Yunus Belhanda. Belhanda. Belhanda son anda Roman Saiss. Şimdi Nathan Redmond. Vincent Aboubakar. Aboubakar atamadı. Aboubakar atamadı arkadaşına. Şimdi Kevin Nkoudou. N'Koudou'dan pas Cenk. Cenk attı. Salih. Salih dışarıya. Direğin dibinden dışarıya gitti top. Salih. Beşiktaş çok etkili geldi. altmış üçüncü dakikada. Yani böyle heyecanlı maçları çok seviyoruz. Vincent Aboubakar. Salih.
Roman Saiz. Yunus Belhanda. Roman Saiz. Gulbrandsen. Gedson. Kevin Nkoudou aldı. N'Koudou'dan harika bir pas. Ama Aboubakar biraz aşağı yanından. Aboubakar girin dedi içeri. Aboubakar savunma araya girdi. Korner. Kevin Nkoudou. Orta. Wellington dışarıya. Çok kötü bir kafa vuruşu. Çok. Sevgili futbol severler, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Saygılar, sevgiler diliyorum. Emre Akbaba, Gökhan İnler, Svensson, Roman Saiz, Salih. Salih'ten top kaybı Gökhan İnler. Şimdi Gulbrandsen şut dışarıya. Çok tehlikeli geldi. Adana Demirspor gerçekten geri gitti top. Mert, Roman Saiz, Omar. Omar. Nereye? Gökhan İnler. Gökhan'dan pas. Emre Akbaba harika bir pas. Brandsen offside'de kaldı. Omar. Roman Saiz. Gedson Fernandes. Cenk Tosun. Aboubakar. Kevin Nkoudou harika bir şut. Gol! Beşiktaş üç yaptı. Nathan Redmond çok inanılmaz tuhaf bir gol oldu. Redmond. Beşiktaş üç, Adana Demirspor bir. Gerçekten Nkoudou harika bir şut çıkardı. Gol olmadı ama ondan sonra Nathan Redmond boş ağlara gönderdi. üç bir. İşte gol. Tekrar izleyelim bu güzel golü. Şurada Nkoudou olağanüstü güzel bir şut. Redmond boş ağlar. üç bir. dört gol var Adana Demirspor maçında. Badou Ndiaye. Tekrar oyun başladı. Adu, Gökhan İnler. Yunus Belhanda. Emre Onyekuru. Gedson. Vincent Aboubakar. Aboubakar. Cenk Tosun. Cenk. Cenk vurdu. Savunma. Belhanda. Emre Onyekuru'dan Belhanda'ya. Belhanda. Oo, Belhanda gidiyor. Belhanda.
Geri baktı. Son anda savunma. Redmond. Salih. Şimdi Gedson Fernandes çok boş alan bıraktı. Adana Demirspor savunması. Top kimde? Cenk. Cenk dışarı attı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Cenk dışarı attı. Yani kaleciyle karşı karşıya dışarıya. Zor bir pozisyondu. Dışarı attı. Şimdi Wellington. Roman Saç nereye? Hata geldi. Mert. Mert Günok. Büyük bir hata Emre Akbaba. Emre. Orta. Savunma gol. üç iki. Beşiktaş savunmasında büyük bir hata. Gol geldi. Belhanda. Kendisinin ikinci, takımının ikinci golünü atıyor. Belhanda. Harika bir maç. beş gol var. beş. Mükemmel bir karşılaşma izliyoruz. Sevgili futbol severler. Oyun tekrar başladı. Cenk. Cenk. Gedson. Ata. Belhanda. Son anda Valentin Rozier taç. Belhanda görüntüde gerçekten benziyor. Erdoğan. Kaleci Mert Günok. Dakikalar, son dakikalara yaklaşıyoruz. Cenk indirdi. Redmond, Abubakar. O da indirdi. Salih. Kevin Nkoudou. Nkoudou. Nkoudou orta. Salih kafayı vurdu. Vuramadı. Dakika doksan. Roman Saiz. Gedson. Omar Colley. Salih. Cenk Tosun. Cenk aldı. Cenk vurdu. Savunma. Badou Ndiaye. Emre Akbaba. Ve doksan dakika bitiyor. Beşiktaş üç iki kazanıyor Adana Demirspor karşısında. Dostlarım videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Gerçekten çok güzel bir karşılaşma oldu. Bu karşılaşmanın adına videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hangi takım olursanız olun fark etmez. Her takımın videosunu yayınlamaya çalışıyorum ben. Ee, videoyu beğenip kanala abone olursanız mutlu olurum dostlar. Bir de yorum bırakırsanız o da çilek olur. <laughs> Yani kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşelim. Hoşça kalın.